Herkese merhaba. Bazen hayatın akışında beklenmedik olaylar yaşarız ve o an bir karar vermek gerekir. Ve o karar sizi hiç beklemediğiniz bir maceraya sürükler. İşte şimdi izleyeceğiniz Bir Düğüm adlı mini serimizin ikinci bölümünün çekimleri tam olarak böyle bir hikaye. Nasıl Çektik adlı bu videoda çekimlere nasıl hazırlandık, sette neler yaşadık, başımıza neler geldi hepsini görebilirsiniz. Serimizin ilk kısımlarını cep telefonuyla çekmiştik. Ancak kanalımızın izlenme sayıları artınca işin rengi değişti. Ekibimiz büyüdü. Seslendirme sektöründen dostlarım ve R T S bölümünden sınıf arkadaşlarımın da katılımıyla artık tam anlamıyla bir filmci ekibi olduk ve işler ciddileşti. Bu kez çekimlere hazırlanırken birçok destek aldık. Peki nasıl gelişti? Nasıl başardık? Hadi gelin hikayemizin en başına, her şeyin başladığı o noktaya dönelim. Yazmaya başlamadan yazıp yazamayacağımı bilememiştim. İlham masaya oturunca geliyordu. Peki ya film çekmek? Belki de her şey cesaretle başlıyordu. Cesaret edersem destek de gelir miydi? Birkaç çılgın arkadaşım bu işe hevesle atladı. Hayalime inandıklarını görünce kalemim komedi, gerilim ve korkunun iç içe geçtiği bir hikayeye aktı. Işık ve ambiyans hayalimde tamamdı. Ama bir sorun vardı, ekipman. Ve olaylar gelişti. Seslendirme kas direktörü Türkay Saydemer bize kamera, mikrofon ve gimbal verebileceğini söyledi. Artık cep telefonuyla değil, aynasız bir kamerayla yola devam edecektik. Peki bu ekipmanı nasıl kullanacaktık? Türkay Bey, gimbal'ın nasıl çalıştığını ve denge ayarının neden bu kadar önemli olduğunu anlattı. Gimbal, kamerayı hareket ettirdiğimizde oluşabilecek titremeleri önleyen harika bir ekipman. Ama tam performans alabilmek için denge ayarını kusursuz yapmamız gerekiyordu. Peki denge ayarı nasıl sağlanır? Öncelikle kameraya takılacak her şeyi baştan eklemeliydik ki ağırlık değişimine bağlı dengesizlik yaşamayalım. Biz de önce soğutucu fanı kameraya taktık. Sonra da kamerayı kızağa vidaladık. Ve işin en önemli noktası gimbal'ın üç kilidi kapalıyken kamerayı yerine oturttuk. Ama birinci kilidi açtığımız an kamera eğildi. İşte burada ince ayarlara başladık. Kilitleri açtıktan sonra kamerayı kızak sayesinde sağa sola yukarı aşağı hareket ettirerek dengeyi sağladık. Son ayarlar da bitince Türkay Bey uyardı. Eğer kamerayı yanlış yerleştirirsek gimbal açıyı sabitlemek için fazla çaba harcayacak ve bu da aşırı ısınma, beklenmedik kapanmalar, hatta anormal hareketlere neden olacaktı. Sette Türkay Bey olmayacak. Kendi başıma başarabilecek miyim? Peki ya mikrofon için kulaklık getirdin mi diye sordu Türkay Bey.
Zınk diye kalmıştım. Telefonla çekim yaparken kulaklığa hiç ihtiyacım olmamıştı ki. Ne gerek var ki diye düşündüm ama sonra çekimlerde bunun önemini anlayacaktım. Yani kamera kullanacaksak iyi bir mikrofon şarttı. Türkay Bey de sağ olsun bize stüdyo mikrofonu verdi. Bilgisizliğime gülüp eğlendik biraz ama öğrendim ki sette mikrofonun nasıl kaydettiği çok önemli. Ve artık çekim yaparken dikkat etmem gereken çok fazla konu var. Ama her şeye nasıl hakim olacağım dememe kalmadan Türkay Bey'in sese hakim olmazsan proje çöp olur cevabı beni sarstı. Mikrofonun tüyü, püsü, süsü derken afakanlar bastı beni ama yine de odağımı topladım. Çünkü artık çekim hazırlıklarına girişmeliydik. Çekim sürecinde organize etmem gereken çok detay vardı. Çekim senaryosu, çekim tablosu, kostüm listesi, mekan planlaması, oyuncuların organizasyonu. Çekim senaryosunu önceki videoda detaylı anlatmıştım. Oyuncuların hareket rotasını yani mizansenleri, kamera hareketlerini ve kamera açılarını belirlediğim çekim senaryosunu hazırladıktan sonra çekim tablosuna odaklandık. Hangi oyuncunun hangi mekanda hangi sahnede rol alacağını detaylı bir şekilde çıkardık. Böylece çekim günlerinde kim ne zaman sete gelecek, hangi sahne hangi sırayla çekilecek gibi soruların cevabını netleştirmiş olduk. Ve sonra kostüm listesini çıkarmaya başladık. Karakterin kıyafetleri sahneden sahneye tutarlılık göstermeliydi. Oyuncu ilk sahnede kırmızı mont giyiyorsa sonraki devam eden sahnede aniden siyah bir cekette görünemezdi. Biz de devamlılığı sağlamak için aynı kostümün olacağı sahneleri kendi aralarında gruplandırıp bir liste yaptık. Aynı gün içinde geçen sahnelerde bir şekilde takip yapmak kolay oluyordu. Ama oyuncu aynı kostümle başka bir günde de oynayacaksa kostüm, saç ve makyaj devamlılığı için ekstra dikkat etmeliydik. Hatta takı devamlılığı bile çok önemliydi. Bu yüzden oyunculara bir önceki çekimden fotoğraflar atarak aynı kostümleri getirmelerini isteyecektik. Ve nihayet çekim hazırlıkları bitti. Birinci çekim günü gelip çattı ve tabloda isimleri yer alan oyuncularla çekim mekanında buluştuk. Ama içimde garip bir gerilim vardı. İlk kez cep telefonu dışında bir ekipmanla çekim yapacaktım. Ama onca insanı oraya toplamışken hata yapma lüksüm yoktu. Evet, tir tir titredim. Neyse ki çekim konusunda deneyimli olan Mahmut'un o çok rahat tavırları bana da yansıdı ve sanki çekebilirim demek üzereyken, her şey yolunda gidiyor derken mekanın esas sahipleri geldi. Çocuklar. Okul çıkış saatini hesap etmemiştik. Bir anda her yere koşturan, çığlık atan ve ağlayan çocuklar doluştu. Çekime odaklanmak da imkansız hale geldi. Çocuklar etrafımızı sardılar, ekipmanları kurcalamaya başladılar. Sahnenin ortasına atlayıp meraklı gözlerle "Abi ne çekiyorsunuz?" diye sormaya başladılar. Sadece çocuk seslerinin duyulabildiği bu ortamda ekip umudunu kaybetmek üzereyken, çekim yapma ihtimalimizin sıfır olduğuna inandığımız o anda Ne olursa olsun bu sahneyi çekeceğim diye düşünüp kayıt diye bağırdım. Ve işte o anda bir mucize oldu. Az önce parkta koşturup çığlık atan çocuklar birden yan yana sessizce dizilip bizi izlemeye başladılar. Kayıt aralarında alkışlıyor, gelip bize sarılıyorlardı. Yani sinemanın büyülü dünyası burada da kendini göstermişti. Her biri birbirinden parlak tatlı çocukların yanında setimizi ziyaret eden kedi dostlarımız da olmuştu. Kediler bazen kamera karşısına geçiyor, bazen kıyıda köşede bizi izliyor, bazen de aniden gürültü yaparak bizi kahkahaya boğuyorlardı. İşte Aybars'ın çekiminde setin ortasına dalıp jönlüğü eline alan o kedi. Kedinin beklenmedik müdahalesi bizi gerçekten de çok şaşırttı. Aslında ilk çekim günleri ekipmanlarla tanışma heyecanıyla zor geçecek diye beklerken, setimiz çocuklar ve kediler sayesinde sıcacık samimi bir alana dönüştü. Kedilerin kamera arkası çekimlerini yapan da Naim Baycan kendini çekmeyi, kedileri çekmekten kendini çekmeyi unuttu. Ekip arkadaşımız Naim'e bu güzel görüntüler için çok teşekkür ediyorum. Yeni çekim gününde de Pakize'nin çukur açma sahnesine hazırlık olsun diye önceden çukur açıp hazırlamak istedik. Zehra çukur açmayı devraldığında ben de çekim provası yaptım. Sonra da çukuru toprakla doldurup kazılmamış havası verdik. Böylece çekimi hızlandırmayı amaçladık. Ki iyi ki çukuru hazırlamışız çünkü sert toprağı kazmak hiç de kolay bir işlem değilmiş. Bu bize zaman kazandırsa da yeterli olmadı. Çünkü Pakize'yi oynayan Gökçe o gün şehir dışına çıkacaktı ve benimle de sahnesi vardı. Benimle olan sahnesini çekerken Pakize'nin yakınlarını gün ışığında çekmiştik. Ama benim yakınlarıma geldiğimizde hava kararmıştı. Mekan bizim için ışıklarını açtı. Bu şekilde benim yakınlarımda da gün ışığı havası vermeye çalıştık. Videoyu paylaşırken de Pakize'nin yakınlarına sarı renk ekledik. Bu videoda şu anda izlediğiniz bu sahne ham çekim videosu olarak yer almaktadır. Kanalımızda videoyu izleyip nasıl yaptığımızı görebilirsiniz. Her ne kadar aksilikler de olsa, dram gerilim iç içe bir sahne de çekiyor olsak, bazen bazı oyuncular çok esprilidir. Bunlardan biri de Gökçe'ydi. Her ne kadar ben burada ağlıyor gibi de olsam, Gökçe'nin yaptığı esprilere gülmemek için kendimi çok zor tuttuğum birçok an yaşadık. Ve o gün setimizi mutlu bir şekilde bitirdik. Başka bir günde polis sahnelerini çekecektik ama bütçemiz kostüm almak için pek yeterli değildi. O yüzden polis kostümleri almak yerine sarı yelekler aldık ve üzerine armalar yapıştırarak kendi kostümlerimizi tasarladık. Dışarıdan bakıldığında her şey çok kolay görünüyor. Ama çekim yaptığımız park ve civarı o kadar gürültülüydü ki.
Sürekli araba ve motor geçtiğinden defalarca çekimi durdurmak zorunda kalsak da günün sonunda çekim yapmayı bitirdik ve ekibimin güzel enerjisi sayesinde setten mutlu ayrıldık. Park ve sokak sahneleri tamamlanmıştı. Peki ya korku evi çekimleri? Bizi ne bekliyordu? Bir korku filmi çekiyorsanız en önemli şeylerden biri çekim yapacağınız mekandır. Çünkü atmosfer her şeydir. Biz de tam bu yüzden uygun bir korku evi arayışına girdik. Ama işler pek de kolay olmadı. Saatlerce sürecek bir çekim için mekan kiralamak oldukça pahalıydı ve sürenin uzama ihtimali bizi zorluyordu. Derken gerilim ve korku türüne hakim olan Yeşim bize evini açtı. Ama sadece mekanı sağlamakla kalmadı. Korku unsurlarını yaratmamız için gerekli malzemeleri de temin etti. Yani her şey en başından beri planlı değildi. Biz mekanı adım adım sahnelere uygun hale getirdik. Tavandan sarkan ipler, ceset hissi veren nesneler, iskelet kafaları ve bıçaklar. Tüm bunlar sahnelerimizin gerçekliğini arttırmak içindi. Tabii ki korku filmlerindeki ışık kullanımı hayati bir öneme sahip. Ama burada benim için bir ilk vardı. Daha önce hiç profesyonel ışık kullanmamıştım. Açıkçası bu yüzden uykularım kaçtı. Neredeyse karanlıkta çekim yapmaktan vazgeçecekken Ferdi Demir bana ışıklarını vererek destek oldu. Aynı zamanda film çekim tutkunu Roy Fıstıkçı da ekibe katılarak ışık ve kamera kullanımı konusunda yardımcı oldu. Peki elimizdeki ekipmanlarla istediğimiz ambiyansı nasıl yakalamalıydık? Roy'un verdiği fikirle koridor sahnesinde karanlık bir atmosfer yaratmak için ilk olarak lambaların etrafını lacivert kartonlarla sardık. İstediğimiz loşluğu elde etsek de sağdan soldan gelen doğal ışıklarla atmosferdeki korku öğesini arttırmayı amaçlayarak etrafa mum ışıkları yerleştirdik. Oyuncularımızla yaptığımız prova çekimlerinde ses makinesi, ışık yerleşimi, I S O ayarları her şeyle uğraştık. Işığın az olduğu durumlarda Roy'un da beni yönlendirmesiyle I S O'yu arttırdık. Ancak bir sorun vardı. Ortam o kadar karanlıktı ki kameranın küçük ekranında netliği ayarlamakta çok zorlandım. Bazen keşke kullandığım kameranın ekranı dokunmatik olsaydı dediğim oldu. Çünkü bazı kameralarda netliği doğrudan ekrana dokunarak ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca kameraya takılabilen daha büyük ekranlar olsaydı belki de netliği yaparken çok daha rahat olabilirdik diye düşünüyorum. Ki bu yüzden bazı sahnelerde yanlışlıkla netliği bozmuş olduğum için çok üzüldüm. Diğer bir sahnemiz olan olay yeri sahnesi çekimleri de Yeşim'in evinde gerçekleşti ve çekim sürecinin en eğlenceli anlarından biriydi bu sahne çekimleriydi. Ama yine de bu sahnede bir zorluk vardı. Armağan'ın iştahla tabaktakileri yemesi gerekiyordu. Dekorun devamlılığını sağlamak için her seferinde yediği yiyecekleri tekrar yerine koyuyorduk. Ve tekrar eden her çekimde de Armağan aynı iştahla yemek zorundaydı. Çekimler ilerledikçe karnı iyice doyan Armağan en sonunda dayanamayıp yönetmenim daha ne kadar yemek zorundayım diye serzenişte bulundu. Ancak kayıt dediğimiz anda aç birini canlandırırken gösterdiği performans herkesi kahkahaya boğdu. Sahne tekrarlandıkça Armağan'ın kayıt öncesi bıkmış ifadesinin iştahla yiyen birine dönüşme hızı daha komik bir hal aldı ve setin en eğlenceli anlarından biri olarak hafızalara kazındı.
Sahnenin atmosferini oluşturmak için yine Yeşim devreye girdi. Bize yapay kan yapmayı öğretti ve birlikte oldukça gerçekçi bir karışım hazırladık. Olay yeri şeritlerini de Yeşim temin etti ve böylece düşük bütçeyle sahneye daha profesyonel bir hava katmayı başardık. Yerdeki yapay kan detaylarını olay yeri şeritleriyle çevreleyerek sahnenin inandırıcılığını arttırdık. Armağan'ın sabrı ve tüm ekibin emeğiyle ortaya çok komik bir sahne çıktı ve hepimiz de bu sahneyi çekerken çok eğlendik. Tüm ekibe bu sahne için, özellikle bu sahne için çok teşekkür ediyorum. Salon sahnesini çekmeden önce Roy'la birlikte pencerelerden içeri ışık sızmasını önlemek için tüm camları siyah kartonlarla kapattık. Hatta küçük ışık sızıntıları bile sahnenin atmosferini bozmasın diye bantlarla kenarları sıkıca kapattık. Ardından istediğimiz atmosferi oluşturmak için çekim sırasında ışıkları üç yönden yerleştirmeye çalıştık. Sağ ve sol anahtar ışıklar ve arkadan gelen bir ışık. Etraftaki mum ışıklarıyla da ortamdaki ambiyansı dengelemeye çalıştık. Roy sadece ışık konusunda yardımcı olmakta kalmadı, aynı zamanda korku evi görevlisi rolüyle de bize destek oldu. Yani hem kamera arkasında hem de sahnede işin içinde oldu. Korku evi sahnelerinde bizi eğlendiren bir diğer sahnede Armağan ve Didem'in canavarı dövdüğü sahneydi. Canavarı oynayan arkadaşımız Sergen bizim seslendirme stüdyosundaki teknisyen arkadaşlardan biriydi. Yani kızlar Sergen'i tanıyordu ve bu da kızların bu sahnede rahat oynamalarını sağladı. Bu çekimler sırasında kamera arkası ekibi olarak çok eğlenmiştik ama Sergen hiç yerinden kıpırdamadan duruyordu. Halbuki verdiğim mizansen çok daha farklıydı. Kızlar canavarı yere düşürdükten sonra canavarın yerden kalkıp biraz doğrulmasını ve kızların canavarı tekrar hızla yere geri çekmesini istemiştim. Ama bir terslik vardı. Çekimi durdurup Sergen'e neden kalkmadığını sordum. Sergen de yanıt olarak Ayşe abla kalkmıyorum değil, kalkamıyorum. Ablamlar iyi oynuyor vallahi, elleri dert görmesin. Oyunların hakkını veriyorlar demişti. Hepimiz kahkahalarla gülmüştük. Hala gülüyorum. Sergen bu rolü kabul ettiği için ona çok teşekkür ediyorum. Tabii ki sette güldüğümüz noktalar olduğu gibi canımızı sıkan noktalar da oldu. Mekanda sadece netlik konusunda değil, ses konusunda da sıkıntı yaşadık. Çekim yaptığımız mekan oldukça genişti ve elimizdeki mikrofon aslında daha çok stüdyo ortamı için uygundu. Sonuç mu? Kayıtlarda korku filmi efektine gerek bile kalmadı çünkü yankı zaten ürkütücüydü. Ama aslında bu kadar yankı biraz fazla olmuştu. Ve bu da bizi üzmüştü. Sonradan öğrendim ki eğer mikrofonu bozmadan yankı gidene kadar birkaç kat bezle sarsaydık bu kadar yankı sorunu yaşamayabilirdik. Bu da bize acı bir tecrübe oldu. Ve her şeyin sonunda her şey kusursuz olmadı. Ama bu süreç bize çok şey öğretti. İlk profesyonel çekim deneyimimiz tam anlamıyla bir maceraydı. Eminim ki bir sonraki projede çok daha iyi olacağız ve bu daha sadece bir başlangıç. Tüm ekip arkadaşlarıma, bizimle çalışan ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz.